Herkese selam, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle buradayım. Çocuklarımız ve bebeklerimiz için en doğalında evimizde yapabileceğimiz cici bebe tarifiyle geldim. İsterseniz hemen tarifimize başlayalım. Karıştırma kabımın içerisine oda sıcaklığında beklemiş yüz yirmi beş gram kadar tereyağımı ilave ettim. Ve üzerine ben tatlandırmak için üç yemek kaşığı kadar üzüm pekmezi kullandım. Sizler dilediğiniz pekmezi kullanabilirsiniz bu arada. Bir miktar karıştırdıktan sonra diğer malzemelerini yavaş yavaş ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kadar irmiğimi ilave ettim. Ve tekrardan karıştırıyorum. Toplamda iki çay bardağı kadar da pirinç unu kullandım arkadaşlar. Videomun açıklama bölümünde tüm kullandığım malzemeleri ve miktarları yazmış olacağım. İkinci çay bardağı pirinç unumu da ilave ettikten sonra şöyle hemen bir karıştırıyorum. Ve artık diğer malzemelerini ilave ediyorum. Bir çay bardağı kadar oda sıcaklığında beklemiş sütüm var. Eğer ki süt kullanmak istemiyorsanız sulu tarafından bir çay bardağı kadar ev yoğurdu da kullanabilirsiniz. Karıştırıp artık ununu verebiliriz. Kabartma tozu vesaire hiçbir şey kullanmıyoruz bu arada. Bir buçuk çay bardağı artı bir yemek kaşığı kadar un kullandım ben. Ununuzu kontrollü bir şekilde kullanın. Önce bir çay bardağını verdikten sonra kıvamına bakıyorum. Yarım çay bardağı daha kullanıyorum. Ve sonradan bir miktar daha elime yapıştığını fark ettiğimde bir yemek kaşığı daha kullanmış oluyorum en fazla. Onun için sizler de yaparsanız azar azar ununuzu kıvam alana kadar verirseniz çok iyi olacak. Şöyle son bir yemek kaşığı kadar da unumu ilave ettikten sonra yoğurmaya başlıyorum elimle. Şöyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Sizlere kıvamını da göstereyim, yoğururken fark edebiliyorsunuz. Ele yapışmayan yumuşak klasik bir hamur yaptık. Tezgahımın başına geçtim ve bir miktar da burada toparladıktan sonra ikiye bölüyorum. Ve artık şekil vermeye geçebiliriz.
Şöyle hamurun kıvamını tekrardan sizlere göstereyim. Önce ikiye bölüyorum. Ondan sonra artık şekil vermeye geçebiliriz. Tabii sizler dilediğiniz şekli verebilirsiniz bu arada. Eğer ki daha büyük çocuklarınız varsa. Ben sadece e, cici bebe şeklini vermek istedim. Şöyle yuvarlak yapabilirsiniz. E, dilediğiniz şekli verebilirsiniz aslında. Silindir haline getirdikten sonra her iki ucu kesiyorum. Düzgün bir şekilde çıksın diye. Ondan sonra artık istediğim boyutta kesip yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine alıyorum. Tekrardan aynı kalınlıkta silindir haline hamurumu getirdikten sonra aynı boyutta kesiyorum ve fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Cici bebelerimizin kesme işlemi bittikten sonra şöyle fırın tepsimin içerisine yerleştirdim. Bir çatal yardımıyla üzerlerine gerçek bir cici bebe şeklini vermek istiyorum. Sizler de dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Ben çok yan yana koyduğum için şöyle bastırınca bir miktar yayıldığı için onun için aralarındaki bazılarını alıyorum ve sonradan tekrardan fırına attım. Sizler yaparsanız büyük bir fırın tepsisine koyun. Ben borcama koyduğum için bir miktar küçük geldi borcamım. Ve bayağı bir cici bebe de çıktığı için bereketli bir tarif gerçekten. altı ay üstü çocuklarınıza verebilirsiniz bu arada. Gönül rahatlığıyla eline veya yediği şeylere, süte veya yoğurda doğrayarak da verebilirsiniz veya yiyebilecek bir şekilde ise de çocuğunuzun eline koyabilirsiniz. Bu arada fırınımı yüz yetmiş yüz seksen arası önceden ısıttım. Isınmış fırına vereceğim. Ortalama on beş yirmi, maksimum yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde hafif bir pembeleşip kızarana kadar.
Fırından çıkmış hali de bu şekildeydi arkadaşlar cici bebelerimizin. Tabii ki de dışarıdan aldıklarımız gibi çok şekerli bir cici bebe değil. Bunu size söyleyeyim ben. Çünkü üç yemek kaşığı kadar pekmez ilave ettik. Gerçekten bunu yediğinizde veya bunu çocuğunuza yaptığınızda zaten anlayacaksınız. Diğerleri bir çikolata gibi çok çok tatlı geliyor. Onun gibi dokunduğunuzda paramparça olan bir yapısı yok. Böyle tok bir yapısı var. Şöyle görüyorsunuz zaten. İçine koyduğumuz pirinç unu normal un olduğu için gerçekten hem doyurucu hem de besleyici. Bir de içine ne koyduğumuzu biliyoruz. Çocuklarımızı elimizden geldiği kadar doğal şeylerle besleyelim. Böyle bu şekildeydi. Şimdiden yapacak herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.